A P Varus hiç çekmedik. Harbiden ona bakabilirsin. Tamam.
Adro düşününce ne kadar hoş ama sen bu koçluk moçluk dedin ya, düşünsene seni izleyerek başlayan insanlar var belki de ve şu an kim bilir ne kadar iyi oynayanlar var içlerinde yani.
Var var, olmaz olur mu?
Sıfırdan başlıyor.
En basiti bizim Yiğit var işte modumuz.
Tabii canım, Yiğit harbiden ya.
Dümdüz adam arkadaşlar kaç?
Çocuk sıfırdan
bir iki ayda Diamond bir oldu. Adam kanka
sıfırdan bir de.
Bronzdu.
videolarda ne anlattıysam hepsini yapıyordu biliyor musun? Eksiksiz yapıyordu hem de. Takır takır yapıyordu adam.
Oynasa şu an challenger olurdu.
Yani. Adam bak LoL bilmiyor. Başlıyor. Videoları ezbere biliyor. Discord'umuza falan geliyor. Çok aktif. Zaten mod oluyor sonra onu. Bak bir iki ayda Diamond bir kastı T R'de. Sıfırdan hiç bilmeden.
Adro E açmadım. Bir dayak yiyebiliriz bir tık.
Biraz otuz kırk otuz kırk vuracaklar.
Ha burada.
Ya.
Kanka Senna yani iki level'a kadar çok dürtülmezsek bence hallederiz. Baksana nasıl siniri bozuyor. E, olayı bu.
Ya bir de ufak ufak böyle çok can yakmıyor ama toplama vurunca çok can sıkıyor ya.
Kanka otuz vuruyor. otuz vuruyor, otuz otuz. Ciddiyim bak. Biraz bekleyelim. iki de bakabiliriz evet.
İki olunca bakalım buna.
Lucian da olur, Senna da olur kanka. Kimi tuttuysan. İlk kanı aldık sonuçta. Ama o seni kesebilir otuz vura vura. O da flash attı. Hepsi flash flash her şey attılar bu arada. Burada beni bekliyor.
Geleyim mi?
Vallahi bir gel bakalım.
Orada geliyor. Biraz vuracağım.
Flash yok. Bayağı vur.
Keserim bile belki biliyor musun?
Bayağı vur.
Ama o da bana vuruyor.
Göremiyorum.
Ee, şey geldi. Kayn geldi.
Tamam.
Vuruyoruz. Kayn'e vur. Kayn'e vur. Sattı. Niye böyle bir şey yaptılar?
Bas.
Bitti ki oyun. O G G V P.
Hadi bakayım saplayıcı.
G G V P.
Saplayıcı.
Benim Mark nerede çıktı ya? Almışım markı.
Almışsın.
Keşke bunları da marklasaydım.
Ha, hemen olmuyor ya o iş. Biraz vakit geçmesi lazım.
Tam yok geleceğim belliydi ya.
Ha, olabilir.
Arda yükleri toplayınca ne veriyorsun? Saldırı hızı mı veriyor? Ne? A D mi veriyor?
Abi menzil veriyor.
Menzil veriyor. Bir de saldırı gücü, bir de yetenekleri daha şekil oluyor.
Evet her şey veriyor. Zaten yedi hükmüne topla <laughs> kral sensin.
Adro çık sen ya.
Tamam. Okan'dan bir vezir fedası geldi. Bizi buradan kurtardı. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Şimdi Niko. Niko ölmüş. Kane iki kez ölmüş. Kemil biraz iyi durumda. Tabii Kemiller biliyorsunuz. Sapıklar. Fight'ta ulti basacaklar kafamıza.
Ama çok klas karakter değil mi ya?
Şekil.
Çok estetik.
Gerçekten şekil yani. Şu Kalista'nın hasar ne kadar saçma ya. Çok vuruyoruz abi.
Ya bir de o E skill'inden dolayı anlamıyorsun ne yapacağını.
Yani.
Ha hiçbir hiçbir şey vurmadı diyorsun.
Bak.
Pat diye bir çekiyor mızrakları geri.
Kanka sana vuruyor vuruyor ve vurdukça biliyorsun ki az sonra çok daha fazla vuracak sana.
Fazlası gelecek. Evet.
Burada bir yaptık mı şaka? Senna yer gibi bunu.
Diyecekler mi?
Warded'sa öldük. Ha yedi. Kanka her zaman işe yarar.
Hocam bu, bu o şakalarından yapıyorum vallahi sen. Oluyor yani.
Çaydanlık şakaları her zaman işe yarar. Şimdi evet evet Kane
Kane'i mi gördüm ben burada ya?
Evet.
Gromp oluyordu. Arda Lucian'ı işaretlemiş. Kane bizde. Hmm, bakarsa oynayabiliriz.
Ne alakası şurada?
Kanka Nico da geldi.
Bakacak bakacak o kadar geldi.
Kane Ghost mu oynuyor?
Evet, Ghost'lu oynuyor.
Oha.
Haydar çok teşekkürler can iksiri için. Hoş geldin.
Dört buraya. Sal sal.
Burayı yenemeyiz gibi evet.
Evet evet çıktık. Güvendeyiz. Şimdi ne yapalım?
Ama forcelarlarsa geleceğim.
Akali de geliyor.
Ben giriyorum Ejder'e ya. Aha. Öldü.
Ah be.
Akali'den güzel bir burst ama ulti iki ileri
Öldü öldü.
Ay.
çıkacak helal.
Ne diyorsunuz?
Ha, yok şimdilik.
Koyamadım köyü öldüm hatta. Yok ölmedim. Ölüyor muyum?
Ölmedin ölmedin de.
Ölüyor gibiyim. Ölmedim.
Yok yok. Niko bakabilir buraya ya.
Gir Ejder'e ya.
Çıksak mı ya? Evet sanki. Şu erikten biraz da ben yiyeyim ya.
Ben... Kanka Niko çalda. Niko şu an şu çalda.
Biz şu an gelemiyoruz. Ejder'i bitiriyoruz.
Beklesek mi acaba biraz?
Canı nasıldı onu göremedim, hatırlayamadım şu an. Onu bilsem.
O pek dayak yemedi gibi.
O zaman bekleyelim, hiç uğraşma. Minyon olmuş olabilir kanka. Salih çok teşekkürler bu arada hediyelik için.
Bakayım. İçlerinde psikopat var mı? Yok gibi.
Minyon kesiyor gibi böyle vurup vurup birden Niko'yu kesiyorsun değil mi E'ye basıp?
<laughs> Aynen o kadar kaptırmış ki kendini.
Kanka altıyız.
Sen ne ya? Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çara bakar mısın?
Yürümedi o ya. Sen neye gelecek sandım.
İnsan karısını kurtarır değil mi yani, orada savaş oluyor o kadar.
Harbi.
Ulti açarken biliyor, biliyor sen ne için deyip taramayı.
Neyse hanımı aldılar ben gideyim bari dedi.
Heh, ölüyor burada, arkasına bakmadan topuk.
Yoksa Thresh haklı mı?
Haydi buyur. Haydi buyur.
Yapamayacağım.
Hikayeyi burada şu an yeni bir sayfa açıyoruz.
<laughs> Tekrar sonra çok şükür bu haftada bir şeye değindik.
Heh. Heh, haydi buyur. Şu kanka bir dakika, Los Angeles'tan arıyorlar.
LoL'ün arka odası.
İş ilanı için aramıştık. Hikaye yazarı olarak başlar mısınız?
He. Ya onu bir düşüneceğim desene onlara.
Bakacağız. Fiyat teklifiniz nedir?
Ama çok dar, fazla darlıyorlar.
Yani hemen diyor yani. Uçağı yarın yollayayım ben. İkiniz de binin gelin diyor.
Ama biraz biraz vakit versinler ona ya.
Yani yedi bölüm dizi, dizi kanka bak.
Önce seninle bir ölsün de.
yedi bölüm dizi çekerim. Slow. Aa, E'yi yemedi. E yiyecek diye o kadar milyona vurdum. Ama yedi bölüm çekerim. sekizinci bölümü çekmem. O da benim prensiplerimden ötürü yani.
<laughs> Ya, yeter ki pislik olsun diyeyim peki yoksa gerçekten bir sebebi var mı?
Heh. yedi bölüm bak. En başta anlaşacaksak böyle Riot. Hiç kusura bakma ondan sonra gelip bana hadi sekizinci bölüm deme. Kanka dive düşünüyorum da sonra düşüncem yok oluyor. Neeko yok. Varmış. E'si yok Lucian'ın. Açılırlarsa anında da alabiliriz belki. Hmm.
Yok artık bu kez de yemezler ya.
Lucian yiyecek ama E'si döndü Lucian'ın kanka. Şuralara gelene kadar hiç vurma, tamam mı? Şuralara geldiklerinde vuracağız.
Tamam.
Biz yokuz. Base attık.
W
Öyle anlamaz anlamaz o. Anlamadı.
inadımız inat ha. <laughs> Harbi vallahi inandık.
Alacağız abi. Heh. Kanka bu gelecek şimdi. Minyonlar ölecek. Kıyamaz o. Gördü seni. Seni gördü. Olsun, itmeyelim. Freeze atalım, yine kaybetsin. Hadi bakalım. Veya ittirip dive de atabiliriz kanka. Ne yapalım?
Senin midde.
Evet, bir şey geldi <laughs> oradan, anladık onu.
<laughs> Bir kere arkamdan bir ulti geçmiş bulundu da.
Helal.
Ne güzel öldü.
Buna dive kanka. Pushluyorum. Ölecek zaten. Ben seni çıkartacağım. Ultim var. Tahliye sağlanacaktır.
Tamam.
Sen gir dümdüz tankla paşalar gibi gelirse.
Oo.
Ben şöyle atayım seni de. Girişte kullanalım.
Nice.
Char'a bakar mısın kanka? Şöyle bir karakter var League of Legends'ta şu anda arkadaşlar. Kayn mi var? Kayn var.
Değil mi?
İstiyorsan gel Kayn.
Camille bir ve dokuz ya valla.
Az öncekimi çok merak ettim şu an.
Değil değil.
Kanka çıkalım. Gel base atalım. Oh. Bu da istiyor mu istemiyor mu?
Ne yapıyor burada?
Of!
Ay iyi denedi, iyi denedi ama.
Zafer rünü. Zafer rünü. Tamam mı? Ve cidden çok iyi çıktık oradan. Orayı mükemmel oynadık kanka. Mükemmel oynadık.
Eline sağlık bro da bu beyini aldı geliyor. Ne olur gideyim. Gittim.
Beyni aldı geliyor diyorsun o zaman. Sen de beyni al yürü gidiyoruz. Savaşacağız.
Hanım hanım.
Kanka şöyle yapacağım. Sen bir git oğlum şuralara bir bak. Çocuğu yolluyorum ben he.
Çocuğu bir gönderdin mi?
O baksın.
Oynayalım mı?
E, yok.
Peki çok net bir hayırdı, ben de bıraktım.
Kanka bunun ultisi var. Shadow olmuş. Oynayabiliriz. Oynayabiliriz şu an. Ha, C C.
Evet şey da sabitledi beni.
Kırmasın Pink Ward'u. Yallah, yallah. Yallah. Yallah.
Arkaya T P geldi. Camille büyük ihtimal, evet.
Oo evet. O C C yedim ben ölüyorum.
Gel gel, ultim var. Hiçbir şey yapamaz, gel. Ben öldüm ama var ya basamadan. Sana o kadar fokuslandım ki.
Tamam biz devam.
Enti nice.
Bak çok iyi be.
Kanka daha bir şey yapamayız herhalde. Haydar çok teşekkürler. V P bu arada beyler. Şimdi beni bu kadar bu kadar kastıran takımıma borcumdur benim bu ejder.
Çok A D'ler ya, o işimize geliyor.
Jungle'ların K D A'ya bak maçtaki. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Bunu alacağız. Bu takım arkadaşlar almalıyız bunu.
Jungle savaşı. Arada kim kazanacak bakayım.
Abi Adro'ya o kadar fokuslandı ki ben ölmüşüm ama ulti
Hadi bakayım.
Evet evet
<laughs>
basamadım.
hepsi ona gidiyor. Hepsi hepsi ona gidiyorlar direkt. A- Adro'ya bak nasıl biriktirdi mızrakları.
Bu, bu takıma borcum benim. Beni bu kadar kastırdılarsa ben de gidip ejderi alacağım abi.
Hocam bedeli ödedim. Bravo.
Aynen öyle.
Bir de mi gideceğiz yoksa devam mı o şey alana kadar kuleyi?
Kanka kule alana kadar bottan çıkmamamız daha doğru. Biz de gidelim o kuleyi alalım. Sonra bakalım. Kuleyi vereceğiz şu an ama gidince de alacağız.
Ya buraya gevşiyor.
Ama vermedik de. Güzel. Ultim var. Senin ultin var. Bence sen gir.
Var.
Ben seni tahliye için çıkartayım.
Tamam. Okey hocam. Sen beni al tamam mı operasyon sonrası?
Hani tamam. Helikopterimiz olay yerine gelecek. Sen başlat.
Aa E'si varmış.
O zaman.
Destur.
Olayı kestim. Orada çok ince bir şey yaptım. Onu kestim ben.
Hocam kestim. E, iyi bir support değil misiniz?
Ne yaptım?
E atamıyor musunuz? O zaman A D C'nize Kalista aldır.
Hayır o değildi. Hocam bak anlatıyorum olayı. Seni atacağım ama havaya savurma yemeyecek.
Anlat hocam.
Çünkü üstünde bu var. Sen yoldayken Q attım. Q'm gecenin kıyısını aldı. Bu sayede sen onu havaya savurdun.
Tam şurada bir ha diyebilir miyim?
Bu sayede Lucian'ı da kestik mi abi?
Ha.
Hadi bakalım.
Bu vesileyle.
Bu da yine böyle ince şeyler bunlar ama oyun kazandırır.
Kurbanın suçu ne peki? Neyse dövün bari.
Abi gitti.
Yaparım bilirsin. Bu nereden aklıma geldi ya?
Oh. Tamam. Şu an tahliye için. Oğlum yeter artık. Kim bu? Niko kanka bu.
Sea. Gel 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 ölümüne.
Yok exhaust'um. Hiçbir şeyim yok.
Ama ben size gelemiyorum. Ulti basamayacağım.
Arda gel gel demesen ben çıktıydım biliyor musun?
Abi. My bad. Ama yaklaşsanız harbi keserdik.
Böyle abi diyor ya çok inanılmaz bir savunma gelecek diye bekliyorum biliyor musun? Acaba ne diyecek?
Abi. Hayır o da farkında.
Abi.
Hani bak ben şuradayım. Arda şurada gel gel diyor. Benim canım yirmi iki. Hani buradan buraya yürüsem
Abi ne deniyor? Böyle durumlarda abi deniyor. Solo lane'lerin diff'i.
ne ne olsun olsun canımız sağ olsun.
Enti enti. Ama savunman çok iyiydi.
Savunma cidden çok iyi.
Abi olabiliyor.
He.
Oluyor. Oldu mu oldu. Çocuk doğru söylüyor.
Ay my bad geldi yani. O da biliyor. O kol bir tık yanlış ama <laughs> my bad de diyor adamım benim.
Ya abi. Abi yüzde otuz ihtimal var mı? Var.
Var.
Var var.
Denedin mi onu istedin mi?
Yani.
İstedin.
Deneriz abi, bu kadar fediz yani.
Aynen öyle.
Fedsiniz.
Neyse.
Fediz abi. <laughs> Abi Fediz vay abi.
<laughs> Kim? Kim kilerleri sal.
<chuckles> Bizim, bizim K abi.
Bizim killerimiz.
Abi çok sıkıcı oyun. Ne bak biz de eğlenelim.
Benim de hakkım mı diyor.
Abi sen çok kastın. Şimdi rakip F F atmasın diye ben biraz öleyim.
Oğlum bir insan bu kadar iyi niyetli olur.
Baksana abi bak ama yani bu ne?
Abi harbiden helal olsun. Bu arada şey öğrendim arkadaşlar. Bu Kalista'da scriptler sürekli zıplıyor ya böyle. Onu yapmayı öğrendim. Biraz daha saldırı hızı kasarsak size onu yapacağım ama bir iki kez yapabiliyorum. Ondan sonra bozuluyor. Yani bozuluyordan kastım yapamıyorsun. Çünkü yapması çok zor.
Gözü kara deliyim. Senin kafada bir şey çıktı, ne oluyor ya?
Kanka senin onun eşyası ya. Sen de çıktı şimdi. Yetenek giyince. Çıkmadı sende. Aa.
Neyse kurbağa.
Kurbağa.
Bakacak mı buraya Lucian?
Bunlar trade denemiyorlar kanka yani.
Ya şu ne alaka ya?
Artık cidden oyun birazcık sıktı. Hiçbir şey yapamıyorum.
Bence de sıktı. Çok pasif ilerliyor şu an.
Yani beni kilitlediler. Şunun kalkanını.
Abi Camille bir gelsin bak nasıl eğleneceğiz.
O geldi kayıtladık oğlum onu. Onda çok bir sıkıntı yok.
Abi bir tur daha gelsin bekle sen. Hidrası da bitti. Az önce bir turu damage attı kafama bak aynı bu.
Evet. O vurmadı. Kane vurdu bana da. O da yine bir sekiz yüz vurmuş. Ben Blue'yu aldım mı aldım.
Fena sıkıştık.
Ben ona bakarım. O Blue bende şu anda.
Fena.
Hı.
Ama ne yapacağız hocam, bu durumlar ne böyle? Hiç iç açıcı değil.
Birader ben iyi miyiz, kötü müyüz, nasıl bir durumdayız anlamıyorum ki. Şu kısımda, şu aşağıda her şey çok iyi.
Bak bak bak. Bu full bende full.
Abi top Xayah'ımız var.
Yani.
Ve adamın adı Bedwit Xayah. <laughs> Ve üç dört oynuyor.
Ya Kamil fena tilt olmuş.
Helal olsun. İsminin hakkını veriyor da.
Adam beni nerede bulsa geliyor ya.
<laughs> Aha, oy güzel burst'ü var çocuğun yalnız. At R ikiyi çık. Aferin sana.
Öldü ki bak çıkmıyor abi bu adam her yerde her yerde.
Beklemedi. Çok, çok panik oldu. Biraz daha beklemeliydi. Kanka kuleye vurmadı. Yolladım çocuğu bir baksın.
Aha ne yapıyor? Binemedi.
Ejder gitti.
Geliyorlar.
Kanka bunu alıp Kemil geldi. Devam devam ya kanka, çok kinlendim ben.
Destur.
Gel kanka şuraya. Çok iyisin. Çok iyisin.
Benden ne diyeceğim bakalım.
<laughs>
<laughs>
Ne o ne oğlum niye öldüm ben ya?
Kanka ben de öldüm. İyi de abim iki v beş nasıl atacağız?
Zayazdı Zayazdı. Zayazdı.
Xayah öldü. Bedwit Xayah. Q var, ulti var.
Abi. Ha yani.
Şuraya Q at. Şurada oğlum adam. Pingliyorum bir de. Daha ne yapayım ben? Akali üzüldü biliyor musun şurada? Ben üzülürdüm çünkü. Lan on dört kilim var. Sadece bir seviye önündeyim şu adamın ya. Vallahi nefret ediyorum bazen şu A D C oynamaktan. on dört kill, on dört. Kemil on iki kili var, on beş level abi. Bunu görünce biliyorsun.
O çekince bitecek herhalde. Evet. Aynen ondan.
Tamam. Bu da arkaya T P atsınlar diye koyuldu herhalde. Neş başlasak. Ölüyoruz. Başlamayalım.
Troll troll.
Hemen karar geldi zaten. Ölüyoruz. Başlamayalım. Şunu alayım.
Geliyor mu? Geliyor, gelmiyor, geliyor.
Görmüyordur. Görmüyordur burayı.
Abi o Kamil ölmeden ben hiçbir yere girmem.
Vallahi arkadaşlar son item Jak'Sho kasacağız o zaman biz.
Ay, ay.
Ben size söyleyeyim mi? Şimdi W'nun birini buraya yollayacağım. Aslında keşke Baron side'ına yollasaydım. Ejder yok ki. Niye alt ormana yolladım W? Of, bazen böyle şeyler olabiliyor.
Biz başlayalım Neşe ya. Ciddiyim, troll değil bence. Oğlum. Evet.
Abi daha başlayamadan öldük.
Öldüm ben ya.
Başlayamadan öldük. Arda? Arda? Kendinden nasıl kaçacaksın? Yok yok vallahi eksiyiz.
Xayah Blue alıyor abi, sıkıntı yok.
Alsın, kazanacağız, bekle. Akale. Oo. Oo.
Yok abi ben solo lane geçiyorum. Siz ben olmadan da yeniyorsunuz zaten. Ben kaldıramıyorum abi solo lane'im olmadan.
<laughs> Of, iki oyundur harbi Arda gelmeden botu yendik.
Abi karşısı beş kişi ve üzerime öyle bir oynanıyor ki oyun.
Evet evet oğlum haklısın.
beş P'ler mi?
E abi flex giriyoruz.
Enti.
Diamond Elo. beş girmeyen maldır bize hariç.
<laughs> Biz hariç. Onu vurgulaması çok iyi. Biz hariç ama. Tamam, Arda sonraki oyun geçsin
Neyse ki orada hemen bir bizi hariç ekledi.
Ben gidiyorum mid'e hocam.
solo lane'ine, midine. En azından senin W W bir şey atarsın bota istersek.
Tabii canım. Arda'nın savunması.
Bu Drake'i alalım. Yani Ejder şu an güzel bir win condition bence. Ecir çok teşekkürler. Eray Maldivler'den ne zaman dönecek demiş. Vallahi ben de bilmiyorum. Aslında yakın zamanda gelmesi lazım artık ama tatili biraz uzun sürdü. Biraz uzun sürdü. Bu bir gerçek yani.
Bak bak beni arıyor yine. Abi geldi ki buradan bu.
Ee, iyi de kaçından kaçacağım ben? Bir tane flash'ım var benim.
Yok abi eksiz. Bak ne yapıyor tapta.
Yani cidden
Neden Ejder'e gelmedi ki?
vallahi ben de bilmiyorum.
Abi en son soracağın adam o ya valla öyle diyeyim size. Ben buna iki kere gank attım.
İyi, yedi yüz gold az.
Ya niye maçlar garipleşiyor?
Tahsiller kasmış.
<laughs> Gitgide bu maçlar garipleşmeye başladı.
Oğlum cidden çok garip ilerliyor şu oyunlar.
Diamond falan değil mi bu adamlar? Niye böyle oluyor ya?
on bir birdim, on dört altı oldum. Baksana kule böceği mule böceği her şeyi almışlar. Ve yine bak botu yendin. Oyunu kaybediyorsun. Alt koridor hoş geldiniz.
Bence yine keyifli oyundu ama tabii keşke böyle olmasaydı yani.
E tabi tabi atarım yine YouTube'a. Yine deneyelim, belli olmaz bunun ne olacağı da. Ben flash'ımı Neeko'ya mı atacağım, Kemil'e mi atacağım, Kayn'e mi atacağım? Bunlardan üç flash lazım bana bu oyun. Ben size açık açık söyleyeyim. Bir tane flash yetmiyor yani, o şey var ya arena modunda.
Bu da yine yerde yatıyordu.
Bak şunu keselim ya.
Neeko da buradaki.
Kesemedik.
Bu wave'i de pushlayalım. Vola geçek teklifi geldi chatten. Yok hocam, teşekkür ederiz. Biz LoL'cuyuz arkadaş.
Hayda.
Kanka biz gidelim ya. Gel Zayap biz olalım.
<laughs> Hadi bakalım zayıf olma vakti.
Gel gel abi gel. Ha?
Geliyorum.
Şu an o bize diyor. Lan neredesiniz siz <laughs> abi? Bez bez maç bitiyormuş kanka gel. Son savunmayı yapalım. Hadi beyler. Son savunmamız. Abi baksana çıkamadım C C'den.
Baksana bu ne bu ya?
Çıkamadım.
Üç buçuk yıl sürdü ya.
Ultisini yemedim. Sırf E'sinden çıkamadım. Yani. Sen neye bak. Kesecek utanmasa. Vay arkadaş.
Ki sanırım utanmıyor, ben kaçtım.
Utanmıyor kanka. Ben olan dik oturuşu bekle sen. Bekleyin oğlum. Son savunmamı dik oturuşla yapacağım. Karışım da ver bana. Şöyle elleri tak tak. Hadi. Kendimi de tokatlarım. Tak hadi oğlum.
Hemen hızlıca bir testosteron yükseltildi orada.
Kanka arkadan rap şarkılar açmak isterim ama telif atıyor YouTube abi. Abi bana telif atmayın olur mu?
Sen onu da onu da iletsene mi?
<laughs> YouTube abi ben yayınlarımı yapayım ama bende telif olmasın. Tabi efendim. Ee, ne yapacağız? Bunlardan bir tanesi Neeko. Tabii ki şu Neeko.
Arkadaşım defolur musun?
Tahliye. Böyle bir hizmetimiz var.
Ya ne darlıyor, elinden almış tüfeğini.
Kanka kırk vurduğu günler bitti artık.
Bitti harbiden. Onun devri baş.
Yani buna ben hiçbir şey yapamam bir A D carry olarak.
Ben de şurada ölmeyi bekleyeyim. Peki.
Yani arkadaşlar bu tarz maçları kaybediyorsanız problem yok. A D C oynuyorsunuz yani, ne bekliyorsunuz? Gidin top oynayın. <laughs> Benim çözüm önerisi.
<laughs> Oğlum sen nerede niye bugün böylesin?
He? Haberiniz olsun yani. Bak bu maçlar gidecek tabii gidecek. Kazanamazsın ki bunu.
Bunu nasıl çözeriz diye soruyorsanız çözemezsin.
Ha?
<laughs>
Çözemezsiniz yani. Bilin yani bunu. Yok baba, yapacak bir şey yok. Heh, nişancısın, botu yendin olabilir yani. on altı üç bir Kemil'le tanışana kadar hayat güzeldi. Yapacak bir şey yok.